Liderin keyfi yerinde. Kartal'da derbi hazırlıkları iki günlük ara sonrasında başladı. Oldukça pozitif havada geçen liderin idmanında durumu merakla beklenen Vincent Aboubakar yine antrenmanda yer almadı. N'Koudou'nun tedavisi devam ederken Adem Ljajic salonda, Gökhan Töre de bireysel olarak çalıştı. Transfere ilişkinde yine bir başlık aktaralım. Kartal'da Salih Harekatı deniliyor. Beşiktaş Alanyaspor'la bu sezon yakaladığı büyük çıkışa dikkat çeken Salih Uçan'ın peşine düştü. yirmi yedi yaşındaki futbolcuya üç yıllık sözleşme teklif eden siyah beyazlılar Galatasaray ve Trabzonspor'un da talip olduğu yetenekli ismi bedelsiz olarak renklerine bağlamayı amaçlıyor. Bakalım neler olacak, bir Salih Uçan savaşı da göreceğiz galiba büyükler arasında. Derbide de yedi gol atan Kartal'ı göreceksiniz. Birlikte savaşarak şampiyon olmak istiyoruz. Yine Cyle Larin'in sözleri Hürriyet gazetesinin spor sayfasında da kendine bu şekilde yer bulmuş.
Beşiktaş'a gençlik aşısı. Spor Toto Süper Lig'de şampiyonluğa koşan Beşiktaş'ta gelecek sezonun transfer çalışmaları da şimdiden başladı. Siyah beyazlı yönetim kulübün içinde bulunduğu mali sorunlar nedeniyle transferde yine gelecek vadeden ve bonservis elinde olan oyunculara öncelik verecek. Bu doğrultuda çalışmalara başlayan siyah beyazlar yurt içinden genç isimleri takibe aldı. Beşiktaş geçen yıl yaz transfer döneminde de ilgilendiği Altınordu forması giyen Oğulcan Ülgün'ü yeniden gündemine aldı. Sözleşmesi iki bin yirmi üçte bitecek olan yirmi iki yaşındaki ön libero konusunda nabız yoklarken İzmir ekibinin bu transfer için üç milyon T L bonservis ve sonraki satıştan pay istediği ifade edildi. A Milli Takım Teknik Direktörü Şenol Güneş de geçtiğimiz aylarda Oğulcan için takip ettiğimiz oyunculardan biri, sürekli gelişim içinde demişti. Galatasaray Beşiktaş derbisi öncesi flash imza. Süper Lig'de şampiyonluğa emin adımlarla ilerleyen Beşiktaş Galatasaray derbisini bekliyor. Siyah beyazlılar önümüzdeki yılın transfer çalışmalarına da başladı. Şampiyon olması halinde Şampiyonlar Ligi'ne gidecek olan siyah beyazlı takım transfer kaynağını doğru şekilde kullanarak kadro planlaması yapmak istiyor. Beşiktaş sezon sonunda Rachid Ghezzal'ı kadrosunda tutabilmek için yoğun çaba harcayacak. Siyah beyazlılar özellikle son haftalarda müthiş bir performans ortaya koyan Cezayirli Yıldız'la yola devam edebilmek için tüm imkanlarını seferber edecek. Başarısız geçen Fiorentina macerasının ardından Beşiktaş'ta adeta yeniden doğan Rachid Ghezzal'ın da kariyerinde kesinlikle siyah beyazlı takımda devam etmek istediği öğrenildi. Sergen Yalçın da büyük bir uyum yakalayan Cezayirli oyuncunun bu konuda kararlı olduğu ve farklı tekliflerle ilgilenmediği vurgulandı. Cezayirli Yıldız bu sezon yirmi sekiz lig maçında yirmi iki gole doğrudan katkı yaptı. Takım arkadaşlarına on yedi asist yapan Ghezzal beş kez de fileleri havalandırdı. Beşiktaş'ın gündemindeki bir diğer isim de Aboubakar. Beşiktaş'ın yıldız golcüsü Aboubakar ile ilgili flash bir iddia ortaya atıldı.
Beşiktaş Kongre üyesi Yılmaz Can Polat, Radyo Spor'da Özgür Sancar'ın canlı yayın konuğu oldu. Fenerbahçe, Aboubakar'ın menajeriyle konuştu. Beşiktaş'tan aldığının iki katı para teklif ettiler ve daha uzun vadeli bir sözleşme önerdiler ama Aboubakar bunu kabul etmedi. Beşiktaş'ta kalmak istiyor. Sözleşme uzatma konusunda sorun yaşanmaz. Gökhan Töre için de sorun yaşanmaz. İkisiyle de Beşiktaş yeni sözleşme yapacak şeklinde konuştu. Vincent Aboubakar'ı mutlaka kadrosunda tutmak isteyen Beşiktaş bir süredir yeni sözleşme için görüştüğü ve olumlu dönüş aldığı Kamerunlu golcüyle Galatasaray derbisinden sonra bir araya gelecek. Siyah beyazlar Galatasaray derbisinden hemen sonra masaya oturulacak Vincent Aboubakar'a iki senelik yeni sözleşme imzalatmak istiyor. Yönetim Kamerunlu golcünün bonuslarla birlikte bir buçuk milyon euro olan yıllık ücretini de arttırmaya karar verdi. Sözleşmenin süresi ise iki yıllık olacak. Ayrıca sözleşmede sakatlık yüzünden forma giyemeyeceği maçlar için Kamerunlu oyuncunun yıllık ücretinden kesinti yapılacağı da ileri sürüldü. Öte yandan Beşiktaş yönetimi Gökhan Töre'nin sözleşmesini de uzatmak istiyor. Siyah beyazlılar sezon başında Gökhan'la da bir artı bir senelik kontrat imzalamıştı. Teknik direktör Sergen Yalçın'ın son dönemde ortaya koyduğu performansla takıma büyük katkı yapan Töre'nin kadroda tutulmasını istediği öğrenildi. Yönetimin Aboubakar'ın hemen ardından Gökhan Töre ile masaya oturarak deneyimli oyuncunun sözleşmesindeki uzatma opsiyonunu devreye alacağı kaydedildi.